Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir arazi gezintisi yapalım istedim. Kulaklık takılı. Şöyle yapayım. Kulaklık takılı, sesi inşallah yeterince gelir, bilmiyorum. Cihazın içine açık bıraktım herhangi bir müdahale gerekirse diye. Şöyle bakalım. Herhangi bir şey yok. Bakın şurada demir var. Şöyle yapayım. Bu demir. Şimdi metal olmayan bir bölge bulacağım. Orada yanımda getirdiğim taşlar var. Onları koyacağım. Altına altın falan koyacağım. Bir test yapacağım. Bu bölge iyi gibi. Şu kırmızı bize işaret olsun. Kırmızının olduğu yer nasıl? Heh, tamam. Bu bölge iyi gibi. Şu kırmızı işaretimiz olsun bizim. Arkadaşlar karşımızda burada 4 katman tuğla var. Biraz sonra katmanları göstereceğim. Dedektörümüz. Bu tuğlalara herhangi bir sinyal vermiyor. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle tutalım. Şu 1, şu 2, şu 3. Ah, alamıyorum. Şu 4. Kusura bakmayın, tek kişi olduğum için biraz zor oluyor. Şurada bir tane altınımız var. Arkadaşlar bu altın 1 gram. Yani çeyrek altın falan değil. 1 kuruştan hafif daha küçük. Hani 1 kuruş kadar varsayın. Yani 1 kuruş kadar ya da hafif daha küçük bir tane altın bu. Koyuyoruz. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü, bu da dördüncüsü. Duyuluyor mu? Bir de şöyle yapayım da kulaklıktan veriyor ses arkadaşlar şu anda. Şimdi şunları alalım. Altınımızı buradan alalım. Tuğlaları tekrar koyalım. Şöyle. Altınımızı şöyle çekelim biraz. Bunu herhangi bir sinyal almadığımızı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir sinyal yok buna. Tekrar koyalım.
Ha, bu sefer de bu da bonus olsun. Kırıldı, 5 parça olsun. Demin 4 parçaydı. Bu sefer 5 parça oldu. Yani 15 santim vardır yüksekliği şu anda. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Sesi kesiyor demirde. Altına geliyorum. Bir kesme yok. Demirde sesi kesiyor. Altında bir şey yapmıyor. Bir tane daha demir algılaması göstermek istiyorum. Bakın. Ha, bir de şey var. Aklıma gelmişken onu da göstereyim arkadaşlar. Bu alette illa motion yani sallamalı kullanacaksınız diye bir şey yok. Bakın. Üzerine tuttuğunuz zaman sürekli ses verir bu alet. Demirin üzerine durduruyorum. Bakın ses yok. Toprakta geziyorum. Altın üzerine geliyorum. Demir neredeydi? Heh. Bakın. Burada bir yerde bir demir algılaması var. Bakın ses yok. Bakın. Şöyle biraz gezelim. Hı. Bakın burada da demir var. Artık yarın nasip olursa gelirsem birkaç tane değerli sinyal verdiği yeri kazıp açmayı düşünüyorum. Çıkanları da videosunu çekerim. Şu anda zaman ona çok uygun değil. Bakın bir tane daha demir. Ses kesiyor. Geri dönelim altınımıza bir daha bakalım. Hani diyorlar ya ayar tutmuyor, ayar kaçıyor falan fişman gibi bir şeyler söyleniyor ya. Bir daha altınımıza bakalım.
Hepimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Dedektörümüz çok güzel olmuş.